Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet arkadaşlar, kara kara düşünen bir insan var oturduk yerde. Sürekli bakın gözün önündesiniz. Burada anahtar var. Evet, burada önünde bir ev, arkada bir ev çıkmış. Yani iki ev arasında kalan da bir insan olarak çıkmış ama ikisinden de biraz e, bu aralar soğumuş gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü aile problemleri bakın göze gelmiş gözüküyor arkadaşlar. Burada bir kulak var, görüyor musunuz? Sürekli gözü sizin üzerinizde. Evet, ince uzun yol var arkadaşlar. Bir yolculuğa gideceksiniz ama yolun önü kapalı. Sanki bir çuval gibi, gördünüz mü? Yani içiniz o kadar dolmuş ki yani derdinizi anlatmaya çalışabilirsiniz. Bu aralar eğitim hayatınızı, kendinizi, işinize adayabilirsiniz. Sanki burada görüyor musunuz? Sanki bir yerlere yazılma, kayda koyulma, yani sanki bir okula yazılma, yani bir yerde bir staj yapma durumu olabilir arkadaşlar. üç rakamı var. dört çıkmış, üçlü, dörtlü vakitler, yani ayın üçü, dördü, otuz dört yaşlarda biri de olabilir burada. Aniden bir burada haberleşme, iletişim durumu olacak. Ama evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, iki tane göz aydınınız var, göz aydın. Evet arkadaşlar, bunda yani uzaktan yakından sürekli sizi takip eden biri çıkmış burada, zayıf biri. Evet arkadaşlar, bakın burada atın kafası var. Bir muradınızın olması çok yakın arkadaşlar. Olacak yani, çok beklemişsiniz. Evet, burada iki insan, bakın karşıdan bir küçük biri gidiyor, arkadan biri. Yani ikisi birbirini azarlar gibi burada duran iki insan var arkadaşlar. Evet, burada kapılar kapanmış ama şimdi kapıları açma zamanı size geldi arkadaşlar. Aniden bir parlayabilirsiniz. Biraz sakinliğinizi korumanız lazım. Çünkü burada bir ufak kapıdan çıkıyorsunuz. Daha büyük, daha yüksek bir kapı açma durumunuz var. Evet arkadaşlar, bu aralar yani işinizi kendinize adamışsınız ama ki işinizdekileri de memnun etmeye çok çalışıyorsunuz. Karşı taraf, evet, burada bir sarılan bir insan var arkadaşlar. Sizin ağzınızdan lafı alıyor gidiyor, bir kadına sarılıyor. Sanki bu sarıldığı insanın boyları da çıkmış. Yani karşı taraf, siz orta boyluysanız karşı taraf biraz uzun boylu çıkmış. Sarıldığı da zayıf uzun biri çıkmış. Böyle çok seyrek saçları var kadının, sanki toparlamış ufacık bir şey var bakın arkadan. Evet, burada kaya, kaya parçaları. Yani gördünüz mü? Sanki böyle burada bir bayrak var. Bayrak uçuyor arkadaşlar. Burası bakın başka bir ortama gitme durumunuz olabilir. Burası bir ülke.
Başka bir ülke gibi. Arkadaşlar burada merdivenden çıkan bir kadın var bakın. Başörtü, beyaz başörtü örtmüş ama yüzünü sizden saklıyor. Evet, şu an olduğunuz ortamda olabilir. Daha önce de sizin olduğunuz ortamda olmuş biri var. Mavi gömlek giymiş gibi, yani açık renkte bakın arkadaşlar. Beyaz, mavi olabilir. Gri, krem rengi olabilir. Bakın başörtülü bir kadın burada oturuyor. Görüyor musunuz? Bembeyaz bakın. Evet, burada S harfi var. S harfi, R harfini sizden sakladığı bir durum var. Ama bunu açıklayacak. Bakın üçlü vakitlerde E harfi çıkmış, M harfi. Evet, M, D harfi var. Yani burada bir erkek ismi de olabilir. Bir kadın isminde bakın şurada görüyor musunuz? Bir anahtar, sanki bir anahtar da böyle bir köşeye koyulmuş duruyor durumda bir anahtar. Yani aniden alacağınız bir kararla bir kapıyı açacaksınız arkadaşlar. Sanki bir ev tutma durumu olabilir. Şu an toplum içinde yaşıyorsanız bir uzaklaşma durumu var arkadaşlar. Yani sakin bir nefes alma ihtiyacınız çok yüksek. Evet, burada iki kişi dans ediyor. Bakın eller havada arkadaşlar. Evet, burada ince zayıf biri var. Ayağının altında üç rakamı var arkadaşlar. Üçlü vakitlerde birisi kapınızı çalabilir. Zayıf, yani gözünüzde zayıf olmuş bir insan olabilir. Gözünüze böyle gözünüzden düşmüş bir insan olabilir. Evet, burada çok omuzu geniş bir insan var bakın. Evet, bunun arkasında birini bırakıyor, size doğru geliyor. Burada oturan bir arslan var. Dört rakamı var arkadaşlar. Güçlü, kuvvetli bir insan olarak çıkmış. Ama bunu dolduruşa getirmiş bir kadın var arkadaşlar. İki tane zayıf aynı boylarda bakın. Burada iki kadın görüyorum. Aynı boylarda arkadaşlar. İkisinin saçları da aynı kesim. Sanki omuzlarından düz kesim. İki kadın çıkmış. Evet, burada üçüncü bir kadın saçı biraz uzun, arkaya böyle topluyor arkadaşlar. Biraz topluyor bakın. Bununla üçü işbirliği yapmış, yani sizi bir karalamış yani gibi duruyor. Yani karşı tarafta ona güvenmiş bakın. Aniden bir evlenmiş olabilir karşı taraf arkadaşlar. Çünkü size iftira atılmış gibi duruyor. Buradaki yaşı büyük kadın bayağı bir iftira atmış. Siz bunu dost demişsiniz ama aynı dostunuzdan aldığınız bir darbe. Evet, burada beyaz gelinlikle biri duruyor arkadaşlar. Sanki böyle kapıdan girecek birini bekler gibi, gördünüz mü? Gelinliğinde birini bekliyor. Evet arkadaşlar bakın iki tane ince ince yollar var arkadaşlar. Bakın burada bir büyükçe bir kaplumbağa var, gördünüz mü? Yani kafasını eğmiş duruyor arkadaşlar. Bekarsanız, yani uzun zamandır bekarsanız, yani artık ben evlenemem, yani böyle geçecek zamanım diyorsanız arkadaşlar aniden bir karar alacaksınız. Uzun zamandır tanıdığınız bir insan olarak çıkmış. A harfi var. Adında iki tane A harfi var bu insanın. Evet, D harfi var bakın isminde, soy isminde arkadaşlar. Bakın aniden bir yemek daveti, burada bir evlilik teklifi edebilecek bu insan elini havaya kaldırmış, sanki çok mutlu arkadaşlar. Sizin yanınızda böyle kelebekler gibi bir mutlu bir insan var. Bakın evlilik teklifi de edebilir.
Evet, burada sanki bir yerden gelecek bir paranı bekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir süre ertelenmiş olan burada, yani para beklerken işinizi erteliyor olabilirsiniz. Biraz sıkıntılar yaşamışsınız. Sıkıntılı ortam çıkmış. Evet arkadaşlar, burada bir kapalı alanda dua eden, bakın sürekli dua ediyorlar. Bir tek kişi değil, birkaç kişi oturmuş dua ediyor. Aniden böyle bir uzaktan gelme durumu olabilir arkadaşlar. Kapalı alanda yani çalışan bir insan da dışarı çıkma durumu olabilir. Yani arkadaşlar böyle bir durum var. Sizi çok mutlu ediyor çünkü. Evet, burada bir saçınızı bakın gördünüz mü, toparlamışsınız. Önünüzde bir insan var. Boy olarak hafif sizden biraz uzun. A harfi çıkmış ama bu insan sizin yanınıza gelip gittikten sonra eve göğünün içine sığmıyor sanki. Öyle iç içten mutluluk, heyecan yaşayan bir insan var arkadaşlar. Bir ayrıldığınız sonra barıştığınız biri olarak da duruyor. Burada yani sizden vazgeçememiş gibi duruyor. Burada yıldız var. Evet, bu yıldız yani kökünden, yani aile kökleriniz kuvvetlenecek. Ailenizle beraber böyle sarılma durumlarınız var. Burada yedi rakamı var. Anahtar var. Anahtar yani bir araba anahtarı var arkadaşlar. Beyaz bir araba çıkmış ve istediğiniz bir arabayı alacaksınız. Evet, kum saati var arkadaşlar. Artık zaman sizin lehinize çalışacak. Burada beyaz bir tavuk var. Bolluk, bereket bir yerden gelecek bir durum. İnşaat işi çıkmış arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? İnşaat, yani inşaata çalışan biriyseniz şu an zorluk çekiyor olabilirsiniz. Bakın ileride böyle yükselme durumu, yani iş gösteren değil de iş veren de olabilirsiniz. Yani çalışan değil de bakın kendinizi geliştiriyorsunuz. Evet, burada bir oturduğunuz yerde bakın oturuyorsunuz. Evde oturarak çalışma durumunuz olabilir. Evden çalışma durumu olabilir. Evde oturarak kendinizi geliştirme durumu. Sanki bir okula kaydolma durumu gibi düşünebilirsiniz. Evet, burada on bir rakamı var. Ayın on biri olabilir. Bu yaşadığınız evin numarası bile olabilir. on bir, yani bu size çok iyi bir güzel gelişmeleri sunacak diyebilirim. Helikopteriniz var. Bakın bu helikopter içinden iki kişi iniyor. Size doğru geliyor. S harfi var. Bakın baş harfi S ile başlıyor. Beşli vakitlerde bir insanı karşılayacaksınız. Evet, kafanızda büyükçe bir soru işareti var. Burada da biri elini böyle size uzaktan böyle el sallar gibi bir tanışma durumu gösteriyor. Evet arkadaşlar, burada iki tane arslan. Evet, burada önden geçen gördünüz mü, balık var. İki arslan var burada. Yani senin değil bu benim diyerek bir iki tane güçlü partneriniz var gibi. Yani hayatınıza girecek iki güçlü insan var. Yani bu ikisi ortasında seçim yapacaksınız. Karşı taraf yani bu benim diyerek iki kardeş bile olabilir. Çünkü aynı ortam paylaşan biri. Evet, burada at kafası var, görüyor musunuz? At kafasının yanında oturuyorsunuz. Karşınızda ince uzun beyaz bir köpek var. Dostunuzla bir sohbet, muhabbet edeceksiniz. Burada atın kafası yani muradınız olacağını Gösteriyor arkadaşlar. Burada yine çıkmış, gördünüz mü? Beyaz bir kaplumbağa var. Yani yuvanızı kuracaksınız arkadaşlar. Yani çok böyle kaliteli olması da yani mutluluğunuzu yakalıyorsunuz. Karşı taraf böyle <laughs> havalı bir duruşu var arkadaşlar. E, aniden birine lafına girerek sizden vazgeçmiş gözüküyor. Yani birine iftiralarına uğramış olabilirsiniz ama öyle pişmanlık içinde olacak ki. Evet, sanki burada bir çocuk ortasında bir sakin bir konuşmak isteyen biri var. Yani ortada bir çocuklu bir aile ise de yani. Evet, çocuklar için ailesini seçmiş bir insan da olabilir burada. Evet, ince yollar var. Bu yollarda gidip gelme durumunuz. V harfi çıkmış. V, D harfi var. Bundan alacağınız bir haber. Evet, deniz aşağı bir yola gideceksiniz arkadaşlar. Bu size çok iyi gelecek. Deve var. Devenin üzeri dolu dolu bir taşınma olayınız olabilir arkadaşlar. Bu size çok iyi gelecek. Evet, sanki burada görüyor musunuz? Yani fazlalıkları çıkartıyorsunuz evinizden. Fazlalıklar ne varsa onları atacaksınız demektir. Evet arkadaşlar, burada görüyor musunuz? Bakın. Ormanlık alan gibi burada bir yürüyüş yapacaksınız arkadaşlar. Bakın burada dinozor var. Bakın dinozorunuzu görüyor musunuz? Dinozor arkasında B harfi. Bir yanda da bakın çift alyans var. İki tane yüzük. Yani arkadaşlar böyle şahşahlı, görkemli değil de kendinizi yalnız hissediyorsanız, yalnızsanız, yani kalabalık değilseniz, şu an olduğunuz ortamda çok yalnızsanız, burada otuz dört rakamı var yine. E harfi var arkadaşlar. otuz dörtlü yaşlardaysınız arkadaşlar. Burada çift alyansınız var. Bir yüzük takma. Bakın iki kişi ortada bir. Kendi kendinize bir yüzük takabilirsiniz. Yani bir insan var. Üçüncü bir insan sanki böyle yüzük alma da olabilir arkadaşlar. Burada sanki bir seçim sunacak iki insan çıkmış. Evet, yüzüklerinizi alma durumu var. Evet arkadaşlar, bakın burada yukarı tırmanan bir insan var. M, E harfi çıkmış. Bu insan arkasından iki kişi, yani biri yukarı çıkmaya çalışıyor. İki kişi de bunu ayaklarına tutmuş, yani yukarı çıkmasına fırsat vermiyor sanki arkadaşlar. Burada yürüyüş alanı gibi bakın S harfi var, B var burada. Evet, yürüyüş alanı, bir yürüyüşe çıkma durumunuz olacak arkadaşlar. Bir yükselme durumu. Evet, bakın burada bir atın görüyor musunuz? Bakın atın kafasını. At. Burada da geyik gibi de çıkmış. Bir muradınız olacak arkadaşlar. Geçmişte o kadar değer vermişsiniz böyle. Bakın görüyor musunuz? Ağzınıza çıkan kelimelere dikkat etmişsiniz. Ağzınızdan çıkan kelimeler ama bakın kırılan hepsisiniz. Burada yatmışsınız. Yani insanlara konuşmaları size fazla gelmiş, sizi yataklara düşürmüş olabilir. Yani ufak şeyleri içinize atıyorsunuz. Çünkü R harfi var burada. H, A harfi var adınızda, soyadınızda varsa arkadaşlar. Bakın burada iki kişi karşılıklı bir masa hazırlamış. Sanki bir romantik Vakit geçireceksiniz arkadaşlar. Evet, tavus kuşunuz var. Tavus kuşunuz gördünüz mü? Kuyrukları açmış. Bir aşk hayatınız heyecanlanacak arkadaşlar. Aniden bir kopuş yaşadığınız bir insan yetili vakitlerde size gelişi var. Evet, çok heyecanlı burada duruyorsunuz. Hazırlanmışsınız. Sanki birini yolunu gözler gibisiniz ama göstermiyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın karşı karşı iki kişi masada oturup konuşuyor. Burada arkada da onları gözetleyen insanlar var. Yani ne kadar da mutlu der gibi. Halbuki bu iki insan uzun zamandır görüşmeyen insan barışmış gibi. Evet, beş rakamı var arkadaşlar. beşin arkasında bir tac var bakın. Gülen bir emojiler çıkmış arkadaşlar. Artık hayatınıza heyecan katacak insanları alıyorsunuz. Size sıkıntı veren, size kıran, üzen insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun arkadaşlar. Güzel hafta sonlar diliyorum. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.